Ben e, Nur'un ismini söylemek istiyorum. Çünkü kişiliğime de karakterime de onun uygun olduğunu düşünüyorum. Ve hayat tecrübesinin de eğer ilişkimiz olursa mutlu olacağımızı düşünüyorum ikimizin sayesinde.
Ne yok artık.
Bana gül getir.
Yok artık. Yine Nur.
Şaka ya.
Şaka gibi yani.
İlk ben izlediğimde de aklımdaki isim sendin.
Hı hı.
Çünkü hem hayat tecrübesi olarak hem de benim kişiliğime, karakterime uygun olduğunu düşünüyorum. Bir de yani e, insanın içi neyse hani güzelliği odur derler ya.
Teşekkür ederim.
Yani ben çok insan tanıdım çünkü o saflığı, temizliği görebiliyorum. O yüzden sana güveniyorum.
<laughs> Güven mi veriyorum?
Güven veriyorsun.
Ee, yani ne desem ki şu an bilemedim. Teşekkür ederim düşüncelerin için. Sende de öyle bir şey var. Ya pozitif bir elektrik var.
Teşekkür ederim.
Çünkü eve girdiğin zaman ben onu hissettim. Yani gittiğinde de söyledim.
Hı hı.
Hiç böyle negatif bir enerji yaymadın ya da kabalık yapmadın.
Doğrudur.
Direkt misafir olmana rağmen evi benimseyip sandalyeleri taşıman bile çok güzel bir şeydi.
Tabii canım.
Ee, yani öyle. <laughs> Başka sormak istediğin bir şey var mı?
Başka sormak istediğim bir şey yani inşallah hani burada böyleyiz hani dışarıda farklı olmayız, hani benim aklımda soru işaretleri var. Hani seni tanıma sebebim o. Hani şimdi bir insanla yan yana gelirsin işte tanıma süresinde güzel olur her şey ama insan hani tanıdıkça açılır ya.
Hı hı. Evet öyle.
Alıştıktan ama yani ben çok fazla insan tanıdığım için artık hani oturuşundan, kalkışından, konuşmasından, cevaplarından neyin ne olduğunu azıcık çözebiliyorum.
Hı hı. Ben zaten göründüğüm gibi bir insanım aslında. Burada insanlar benim düş- e, değiştiğimi düşünüyorlar ama aslında değişmiyorum. E, sadece bazı olaylar artık hani insanın bir sabrı tükenir ya, sinirlenir.
Tabii canım.
E, senin de vardır yani o.
Aynen.
Ne kadar insan sakin olursa olsun. E, bir süre içerisinde üstüne gelindikçe o sabır tükenmeye başlar.
Yani işte bir kıza yani insanın duymasını istediğin şarkıyı söylersen o kız hani o insan mutlu olur.
Hı hı.
Bu öyledir yani senin içindeki karakterinin kaldırdığı şeyler vardır. Bir kızı mutlu edeceksin, bu kadar basit. O kız mutluysa ilişkisini de ayakta tutabilir.
Öyle mutlu olmak çok önemli bir ilişkide. Gerçekten bu her şeye yansıyor. Hayatına da, işine de, evine de, her şeyine yansıtıyor.
Tabii canım. Ya şey ilerideki yaşamını çünkü düşünsene o insanla berabersin, o mutluluk. Şimdi mutlu değilsindir ama bir yere misafirliğe gidersin veya ailene gidersin falan.
Hı hı.
O samimiyeti veremezsin. Çünkü yapmacık bir mutluluk. Düşünsene, dışını kapıdan çıkıyorsun işte.
Mutsuzluğu benim aynen.
Yollar ayrılmış gibi yani.
<laughs> Özellikle ben mutsuzluğumu hiçbir zaman böyle çok fazla içime atabilen bir insan değilim.
Düşünsene, soğuk davranıyorsun birbirine.
O anda yaşarım. Bunu da gözlerimden belli ederim yani.
Ama şey böyle düşünüyorsun ya, o düşünceni görebiliyorum senin.
İşte mesela
Hani şey var kafanda, ya öyle olursa ya böyle olursa.
tabii ki de.
O tabularını kırman lazım yani. Ben bir yandan da öyle düşünüyorum.
Ama şu şundan dolayı, çünkü çok fazla şey yaşadım, çok fazla hayal kırıklığı ve burada insanlar gerçekten göründüğü gibi olmayabiliyorlar.
Aynen. İşte ben de o tecrübeye çok güvenirim.
Ark Tecrübeye güvenirsin ama insanlar yanıltıyor maalesef. Yani ne kadar tecrübeli ol- olursan ol.
Aynen.
Burada yani yirmi üç yaşından daha büyük insanlar da var ve onlar bile hayal kırıklığı yaşayabiliyor bizden daha tecrübeli olmasına rağmen.
Aynen öyle.
Ve o yüzden ben adımlarımı sağlam atmayı her zaman severim. Karşımdaki insana bir şey hissediyorsam eğer, o da bana bir şey hissediyorsa ama yarın öbür gün yanlış bir şeyini görüyorsam, e, hayal kırıklığına uğruyorsam e, ben de doğal olarak yaklaşımım değişmek zorunda.
Tabii canım. Aynen öyle.
Evet düşünüyorum. Çünkü mutlu olmak istiyorum artık. Bir anda bir insanın üzerine güvenirsem, şey yaparsam, sevgimi belli edersem hoşlan, benim biraz soğuk bir yapım vardır.
Aynen öyle.
Bu benim hayal kırıklarımdan kaynaklı.
Yok o soğukluk değil de ona şey diyelim yani efendilik gibi bir şey diyelim. Çünkü bir kız gerçekten öyle olmalı. Çünkü farz et ileride bir ilişki yaşadık, işte beraberliğimiz devam ediyor. Benim olmadığım yerde benim efendiliğimi de o kız arkadaşımın koruması gerekiyor. Ben hani karakter olarak kendime en çok yakın seni gördüm.
Aynen.
Kafamda da isim vardı ama işte hani diyorum ya, o aynı masaya oturduktan sonra o sohbeti, muhabbeti, o samimiliği.
İsim kimdi?
Ya isim olarak vardı, boş ver.
Hadi söyle söyle.
Bulut oldu gitti.
Merak ettim. Dani mi?
Boş ver. Yok canım.
Melis mi? Melis.
Söylemeyeceğim.
Melis.
Yok canım.
Ya söyle, merak ettim. Ne var söylesen yani.
Ya ben görüntü olarak Melis şey yaptım ama aynı masaya oturduğumuzda sorun yaşadık ama bence insan olarak iyi biri olduğunu düşünüyorum.
Ha Melis. Ay Melis hakkında bir şey demek istemiyorum artık. Gerçekten çok denge, denge sorunu yaşayan bir insan çünkü Melis.
Buradan çıkınca da kavga çıkabilir. Aynen.
Vallahi bir şey diyemiyorum.
Şu an benim için önemli olan sensin yani ben...
Ama benim şöyle bir karakterim var. Ee, ben birazcık böyle insanların üstüne çok fazla düşmem. Biraz gözlemlerim.
Hı hı.
Sonra adım atmayı seçerim. Yanılmak istemem çünkü yanılırsam silerim.
Tabii canım.
Çok fazla, yani şanslanırım evet ama benim için belli bir şeylerin şansı vardır yani.
Aynen. Aynen öyle. Her şeye şans verilmez.
Ciddi bir yanlış gör-, görürsem o çok değişik boyutlara gidebilir. Karakter olarak.
Başkasıyla zor.
Ve süremiz bitti.
Hayırlısı.
<laughs>
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim çağırdığın için, sağ ol.
Ayağına sağlık. Rica ederim.
Kısmetse olur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sev, kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.